Teklifin ikinci maddesi üzerinde şahsı adına Mersin Milletvekili Gülcan Kış, buyurun Sayın.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu genel kurul salonundan dışarıya çıktığımız anda hepimizin ortak görüşte olduğu bir konu var.
Şimdi sizinkilerin
O da ülkedeki derin yoksulluk ve sefalet, ekonomik kriz ve gelir adaletsizliği. Öyle ki A K P milletvekilleri çıkıp biz bu maaşla geçinemiyoruz bile demişlerdir. Bu kadar yoksulluğun, sefaletin olduğu bir ortamda böyle bir cümle kurmak tek kelimeyle akıl tutulmasıdır. Değerli milletvekilleri, yirmi bir yıllık A K P iktidarında görüyoruz ki küçük bir kesimin çıkarlarını koruyan, rantçı politikalarla zengini daha da zengin eden bir sistemin hakim olduğunu görüyoruz. Derinleşen bir gelir ve servet eşitsizliği var. Toplumun yüzde doksanının gelir seviyesi gerilemiştir. Orta sınıf adeta ortadan kaldırılmış, yoksul kesimlere eklenmiştir. Küresel sefalet endekslerine göre iki bin yirmi iki yılında Türkiye yüz yetmiş sekiz ülke arasında en kötü yılı yaşayan on ülke arasına girmiştir. iki bin yirmi üç yılı sonunda da herhalde birinci olur. Yine O E C D ülkeleri arasında gelir eşitsizliğinin en yüksek olduğu üçüncü ülke olarak görülmekteyiz. Bu ne demek değerli milletvekilleri? Orta sınıfın ev ve araba sahibi olma şansını yok ettiler. Vatandaşlar tatile gidemiyor. Ailece eğlenmek, vakit geçirmek diye bir şey yok artık. Kültürel faaliyetlere harcama yok. Vatandaşların bankalar ve finans kuruluşlarına olan bireysel kredi ve kredi kartı borç bakiyesi altı on üç Ekim arasında yirmi beş nokta yedi milyar lira artarak iki trilyon dört yüz seksen dört milyar liraya yükselmiştir. Söz konusu haftada tüketici kredilerinde dokuz nokta iki milyar liralık, kredi kartı borç bakiyesinde ise on altı nokta altı milyar liralık artış yaşanmıştır. Bankaların zamanında tahsil edemediği, icra takibine aldıkları vatandaşlardan al-, olan kredi alacakları ise yılbaşından bu yana on nokta dokuz, on milyon dokuz yüz yetmiş yedi bini bulmuştur. Türkiye'nin ekonomik verileri bu şekildeyken sizler emeklilerimiz başta olmak üzere hiçbir vatandaşın sesini duymuyorsunuz. Açlık sınırı altında maaşla yaşam mücadelesi veren emeklileri tek seferlik beş bin T L ödeme kararıyla hayal kırıklığına uğratıyorsunuz.
Çalışan emeklilerin ödeme dışında tutulmasının emeklilik ilkesine aykırı olduğunu belirtmemize rağmen bunu dikkate almadınız. Değerli milletvekilleri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli hedeflerinden biri de Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında emeğe sahip çıkarak insan onuruna yaraşır bir şekilde bir Türkiye inşa etmektir. İsraf ekonomisiyle değil, ülke ekonomisi ve tasarruf ekonomisiyle hareket edeceğiz. Bu tasarrufu da milletin sofrasına el uzatmadan saraydan başlayarak yapacağız. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında milletimize söz veriyoruz. Gelir dağılımında adaletin olduğu, şeffaf, hesap verilebilir, üretilen zenginliğin adil bölüşüldüğü ekonomik düzeni kuracağız. Türkiye Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşına tanıklık etmenin de sevinci ve coşkusu içerisinde başta Mersinli hemşerilerim olmak üzere tüm milletimize yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun diyor. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum.